Hı.
Babam da ağzının tadını biliyor ha.
Ne onun markası göstersene kameraya.
Ne?
Dur bakalım. Hiç görmemiştim ben bunu. Türkiye'de var mı acaba?
Yok, Türkiye'de yok. Milka. Müthiş bir lezzeti var.
Thank you.
Ben yiyeceğim önce.
Bana almış baban.
Hayır.
Lan bana almış baban.
Yum yum. Sana vermeyeceğim.
Ne?
Vermeyeceğim.
Ne diyorsun ya? Oğlum iyi misin sen?
Anneye vermeyeceksin mi?
Hı.
Hadi lütfen.
Neden?
Please.
Sen verdin bana, benim oldu artık.
Ben sana vermedim. Sen benim elimden zorla aldın. Verir misin?
Evet.
Lütfen be.
Babam, hayır çok az kaldı.
Ben babanın dondurmasını istemiyorum. Ben senin dondurmanı istiyorum çiçeğim.
Kapat gözünü, dondurmayı kapatacağım. Aç. Nam nam nam.
Bırakmıyor da yapışmış kene gibi.
Çek diye çekeceğim böyle. Tık diye çekeceğim.
Hı? Hı.
Hadi hadi.
Ya bir de aa, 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 aa. Gel gel buraya. Uzaklaşmak yok ama seni kaçırırlar.
Anne. Baba, anneye verin. İkiniz yiyin. Biri anneye, biri babaya.
Aranızda.
Hanım, siz ikiniz yiyin, bu benim.
Lütfen be.
Babam bu demesin. Dur dur dur. Onu
Dondurmayı düşürmüyor yalnız, dikkat et.
Gel kalk ayağa.
Dondurmaya çok dikkat ediyor, düşürmüyor.
Kalk ayağa.
neden bağırdı çocuk?
Neden hemen geri veriyorsun dondurmasını?
Babana kuşlar. Nasıl kıyayım ben ya?
Biraz yiyebilirdin hazır elini almışken.
Hadi gel burada otur da konuşup anlaşırız seninle gel. Anlaşabiliriz konuşunca. Ne?
Ver şimdi. KUZEY.
Biraz ver be.
Ver şimdi KUZEY. Bunu öbür eline al. Bunu al eline, anneye ver bunu. Tamam, anneye ver. Bu da benim olsun. Bu da benim olsun.
Hayır!
Bu da benim olsun.
Ver bunu.
Ver onu anneye.
Hadi gel.
Şerefe. O zaman değişelim, bu benim olsun.
Aa, o.
Hadi değişin be.
Bu kimin?
Ben kızım.
O kimin?
Değişin.
Bu kimin?
Ben
Ver şunu bana hadi.
Değişin, değişin.
Hı.
Değişin be.
Hepsini aldım.
Evet, babanınki nerede?
Babanı ağlayacak şimdi.
O zaman o annenin, bu babanın.
Fakat Milka yapmış.
Babanınki nerede? Babanınki ver. Ben, ben de istiyorum. Bana dondurma, ben o zaman senin elindekini alırım. Bana dondurma vermezseniz.
Ne?
Bana dondurma vermezsen ben senin elindeki dondurmayı alırım.
Kuzey'inkini al, benimki çok küçük.
Evet, bence Kuzey'inkini alayım. Bana dondurma vermezsen elindekini alırım.
Ay, çam. Bak arkana bak, çam var.
Nerede?
Bak.
Hmm, evet orada ileride gördüm. Alayım mı dondurmayı ben birazcık? Birazcık alayım be.
Ana.
Hadi birazcık yiyeyim be. Şş, hadi ver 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 hadi ver. Lan ikisinden ne yiyor ya? Birini de bana ver. Bunu değil, bunu değil, ötekini ver. Onu ver bana. Ben ötekini istiyorum.
Ne?
Onu bir kere ver önce.
Ne?
Sihirbazlık yapacağım. Tut bunu, onu ver. Tut bunu. Tamam, onu tut. Sihirbazlık yapacağım ama. Yok edeceğim dondurmanı.
Ver ben çekeyim.
Dondurmanı yok edeceğim. Nereye gidiyorsun?
Anladı.
Düşersen dondurma çöp olur.
Uzaklaşmak yok KUZEY.
Düşersen dondurma çöp olur.
Burada otur. Baban ne yapacak sana yavrum?
Anne.
<laughs> Yakalandı.
Anne.
Sakin ol. Sen babanı bence kandırabilirsin.
Hı. Bunu alabilirsin. Bunu yiyebilirsin.
Yeme.
Bunu yersin yersin ye. Vurmasana lan. <laughs> Aa, bize sürüyor. Bize sürüyor. Dondurma için baba ısırılır mı? He? <laughs> Hadi. Hadi. Hayır. Al tamam al.
<gasps> Gözü.
Yüzüne mi geldi?
Al. Al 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 al. Cengiz gözünde dondurma var.
Tamam bir şey yok bir şey yok.
Aa, köpeğe bak.
Bir şey yok bir şey yok olur.
Dur, gözünde dondurma var.
Anne köpeğe bak.
Evet, çok sevim.
Çirkin bak.
Çok sevimliydi.
Çirkin bak o.
<laughs> Çirkin bakın. Babandan kaçabildin mi?
Anne.
Nasıl kaçtın?
<laughs> Anne diyor bir de.
Hayır ısırma. Isırma. <laughs> Oo, bu ne lan?
Tamam, bir daha almayacak anneciğim, tamam.
Bunu mu ısırdın?
Özür dile.
Bunu mu ısırdın?
So.
Sorry.
Sorry.
Bana.
Dur, dökülüyor dur şurasını yalayayım dökülüyor dur dur dur. Dur şurasını yalayayım.
Ama ver çocuğumun dondurmasını.
Hadi. Kalkın yürüyün babası. Gidiyor.
Tamam başka almayacağım tamam. Gel otur tamam başka almayacağım.
Bitti artık, almayacak anneciğim, geç.
Sen ver bana kamerayı.
Ne?
Kamerayı ver bana kamera kamera.
Almayacak almayacak artık.
Tamam ama şimdi ben almayacağım ama. Kim alabilir dondurmanı artık?
Ne?
Kim alabilir dondurmanı?
Ne? İkimiz yerinde.
Aa, teklifi duydun mu?
Komple kaptıracağıma diyor.
Kalbimin. Tamam sen ye, ben sana kıyamam kalbim, sen ye annem.
Kolumda ısırık izi yaptı ya baksana.
Öpücük at, like yap.
Kolumdaki ısırık izini görüyor musun?
Ben hayır bebeğim, hayır oralara gitmiyorum. Ver sen bana elini, ben seni korurum, gel. Ah ağzını da sildi değil mi? <laughs> Oğlum peçete var burada sen. Aa, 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 aa. Aa, bu kamera kapanacak. <laughs> Öpücük at şu babayı bir kerecik. Öyle değil böyle bak. <laughs> Canı isteyince çok güzel öpücük atıyor eliyle.
Gel. Bak can.
Evet, çanlar çalacak akşam olunca.
Neredeyiz biz? Hangi ülkedeyiz KUZEY söyle.
Makarondadayız.
Duyamadılar, bir daha söyle.
Türkiye.
Bağırarak.
Makarondadayız.
Bağırarak söyle.
Makarondadayız.
Anlaşılmadı tane tane.
Ne?
Makedonya'dayız diyeceğim.
Ver elini.
Makedonya'da Milka dondurma yedi benim oğlum ya. Milka çok lezzetliymiş bu arada Duygu.
Çok güzelmiş, evet.
Çok iyiymiş yani.
Yapmış dedim ya.
Harbiden iyiymiş yani. Bizim şeyler Algidar Malgidar bunun yanında şey. Hani on, onda iki edemez.
O kadar mı?
O kadar o kadar iyiydi ya.
İçinde çünkü parça parça çikolatası vardı.
Abi sütü mütü her şey çok kaliteliydi ya. Ben gerçek manda sütü tadı aldım dondurmadan. Çok iyi yani Milka bu konuda. Zaten Milka abi şey Türkiye'de şeyleri gönderiyor. En hani e, low quality'lerini
Anne.
Orada.
gönderiyor. Burada çok Alman kalitesinde Milkalar yiyoruz. Çok değişik. Herkese tavsiye ediyorum. Gelin Balkanlarda bir Milka yiyin. Makedonya'da bir Milka dondurma yiyin. Herkese tavsiye ediyorum.